Ben koskoca ada sitesinin yöneticisi Bilal Koçyiğit'im. Bu da sitenin duvarını yapan Fikri Usta.
Ee, yani... <laughs> yani ben e, yalıda oturuyorum. Sitece bilmiyorum. Yani siz kimsiniz?
Siteci şimdi... Sen... Ya sen otel yapıyorsun benim yan tarafıma. Benim sitemin duvarını göçertiyorsun ya. elli bin lira masraf var. elli bin liramızı alacağız ve bir de özür borçları var. Onu alıp gideceğiz.
Skandal. Zaten okuma kuşunun bütün hayatı boyunca kocamın peşinden koşmasını anlamalıydım. <laughs> Yuvamı yıktı Yosma.
Sizde acaba güvenlikli özel siteler var mı?
Aslında yok. Ama mevzu bahis siz olduğunuz için Bilal Bey imkanları zorluyor. Darling.